Sunucunuz ben Serdar Özbayrak'tan herkese mutlu akşamlar. Bugün üç Aralık iki bin yirmi dört Salı, Radyo sıfır sekizde haberler. Dünya Engelliler Günü coşkuyla kutlandı. Artvin'de üç Aralık Dünya Engelliler Günü Artvin Valiliği Koordinesinde İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından düzenlenen bir programla kutlandı. Program saat on dörtte Gazi Ortaokulu'nda gerçekleştirilen özel gereksinimli öğrenciler ve öğretmenler tarafından hazırlanan serginin açılışıyla başladı. Sergide süs ve dekoratif eşyaların yanı sıra öğrencilerle öğretmenlerin birlikte yaptığı resimler sergilendi. Serginin ardından etkinlik özel gereksinimli öğrencilerin hazırladığı gösterilerle devam etti. Tiyatro oyunları, şiir dinletileri, dans ve halk oyunları gibi performansların sergilendiği program büyük beğeni topladı. Programa Artvin Valisi Turan Ergün, Artvin Belediye Başkanı Bilgehan Erdem, Cumhuriyet Başsavcısı Yunus Emre Büyükkurt, İl Jandarma Komutanı Jandarma Albay Mehmet Çelik, İl Emniyet Müdürü Hüseyin Adatepe, İl Milli Eğitim Müdürü Fahri Acar, İl Sağlık Müdürü Gürol Köroğlu, İl Tarım ve Orman Müdürü Necat Ulutaş, İl Müftüsü Medut Harmancı, İl Kültür ve Turizm Müdürü Yusuf Emre Aytekin ve Artvin Engelliler Derneği Başkanı Hatice Nur Ersöz, öğretmenler ve özel gereksinimli öğrenciler ve aileler katılım sağladı. Engellilerin sorunları görmezden gelinmemeli. Eğitim Sen Artvin Şubesi üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde açıklama yaptı. Yapılan açıklamada engellilerin yaşamlarını kolaylaştıracak somut adımlar atılmalı denildi. Eğitim Sen Artvin Şubesi üç Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla önemli bir açıklama yaparak engellilerin yaşamlarını kolaylaştırmak ve haklarını güvence altına almak için somut adımlar atılması gerektiğini vurguladı. Şube Başkanı Köksal Gümüş, engellilerin eğitimden sağlığa, toplumsal yaşamdan istihdama kadar pek çok alanda ciddi sorunlarla karşı karşıya olduğunu belirtti. Köksal Gümüş, engelliliğin doğuştan ya da sonradan herhangi bir hastalık veya kaza nedeniyle bedensel, zihinsel, ruhsal, duygusal ya da sosyal yetilerin kaybı olduğunu ifade etti. Gümüş, bu tanım engelli olmayan bireylerin de potansiyel birer engelli aday olduğunu göstermektedir. Ancak engelliler ülkemizde ayrımcılıkla karşı karşıya kalmakta ve toplumda eşit şekilde yer almaları engellenmektedir, dedi. Artvinliler Hizmet Vakfı'ndan eğitime büyük destek. Artvin dışında yaşayan Artvinlilerin oluşturduğu Artvinliler Hizmet Vakfı eğitime verdiği önemli birçok öğrencinin hayatına dokunmaya devam ediyor. Artvinliler Hizmet Vakfı kurulduğu bin dokuz yüz doksan üç yılından itibaren eğitime verdiği önem ve katkılarla her geçen gün daha fazla öğrenci umut ışığı oluyor. Vakıf bugüne kadar iki bin beş yüzden fazla öğrenciye burs desteği sağlayarak Artvin gençlerini eğitim yolunda destekleme sürdürüyor. Artvinliler Hizmet Vakfı Başkanı Esen Yağcı yaptığı açıklamada vakfın misyonunu ve hedeflerini anlatarak eğitim olan desteklerin artarak devam edeceğini vurguladı.
İzmir'den Borçka'ya Kardeş Belediye. Borçka Belediyesi Aralık ayı olağan meclis toplantısını gerçekleştirdi. Yapılan toplantıda Karşıyaka Belediyesi'nin kardeş belediye olması için adımlar atıldı. Borçka Belediyesi Aralık ayı meclis toplantısını başarılı bir şekilde gerçekleştirdi. Bu toplantıda çeşitli önemli gündem maddeleri ele alındı. Toplantıda gündem maddelerinden biri Borçka Belediyesi ile Karşıyaka Belediyesi'nin kardeş belediye olması konusuydu. Meclis üyeleri bu öneriyi detaylı bir şekilde değerlendirdi ve olumlu bir sonuca vardı. Borçka Belediyesi meclis üyeleri Karşıyaka Belediyesi ile kardeş belediye olma teklifini oy birliğiyle kabul etti. Bu karar iki belediye arasında dostluk ve işbirliğini arttırmaya amaçlıyor. Kardeş belediye ilişkisi kültürel, sosyal ve ekonomik alanlarda yapılacak ortak projelerle her iki belediye de katkı sağlaması umuyor. Dursun Ali Koyuncu tahliye edildi. Dursun Ali Koyuncu seksen altı gün süren tutukluluğun ardından tahliye edildi. Hopa Borçka arasındaki can kurtaran mevkine yapılması planlanan Orman Parkı projesine karşı çıktıkları gerekçesiyle silahlı saldırıya uğrayan ve olayda Reşit Kibar'ın hayatını kaybettiği saldırıdan sağ kurtulan Artvin Halkevi yöneticisi Dursun Ali Koyuncu'nun tutukluluğuna ilişkin karar verildi. seksen altı gündür tutuklu bulunan Koyuncu, Hopa birinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmada tahliye edildi. Mahkeme, sanığa yüklenen suçların niteliği, sabit ikametgahının bulunması, delillerin toplanmış olması ve tutukluluk süresini göz önünde alarak Dursun Ali Koyuncu'nun tutuksuz yargılanmasına karar verdi. Radyo sıfır sekizde haberleri dinlediniz. Herkese mutlu akşamlar.